Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim de hala örmekte olduğum bu harika bebek battaniyesinin yapımını paylaşacağım. Şöyle boyutu görebiliyor musunuz bilemiyorum ama ışık sebebiyle renk kendini pek gösteremiyor. Ama inanın keyifle örülen bir örnek ki benim buna benzer örneklerim yine kanalımda mevcut. Ama küçük bir örnek olarak değil, bu sefer bir battaniye olarak bunu ördüm ben de. Tabii sizlere küçük bir parçada göstereceğim rahat anlatabilmek adına. Ama bunun üzerinde bitirme aşamasında yaparak tamamlayacağım. İplik bilgisi, ne kadar ip gittiği ile ilgili bilgileri de video boyunca hem örgü mantığını anlatacağım hem de o konularda da bilgimizi vereceğim. Şimdi bir an evvel küçük bir parçada örneğimizin kurulumuna başlayalım. Şimdi ilk olarak bir bebe yünü kullanıyorum. Normalde bu iplik rahatlıkla 3,5 numarayla örülebilir ama örneğimiz zaten 3 boyutlu ve kabarık bir doku olduğu için ben 4 numara tığ kullanıyorum bunda. Yani normalden bir tık büyük kalın bir tığ kullandım. İpliğimin metrajı 250 metre. Bir adedi 100 gramlık ve 250 metre. Şimdi örneğimize zincir çekerek başlayacağız. Ben 100 santimetrelik bir zincir çektim. 100 santimetrelik bir zincir çektim. Adet vermiyorum çünkü bu zincir adedi ipinize göre değişebilir. Bu zincir üzerine örnek kurulup da 3 boyutlu yapı olduktan sonra bakın 90 santime küçüldü. Yani arada bir 10 santimlik küçülme gerçekleşti. Dolayısıyla siz hangi ölçüde örmek istiyorsanız o ölçüden 10 santim fazla zincir çekerek başlayabilirsiniz. Benim örtüm 90'a 1 metrelik bir hafif dikdörtgen yaptığım örtü olacak. Şimdi zincirimi çektikten sonra çok sık olmayan tabii ki bir zincirimi çektim. Çok da basit bir örnek. İki sırada zaten örneğin kurulumu tamamlanıyor. 1, 2, 3, 4. zincire batıyorum ve böyle rahat rahat, eliniz çok sıkıysa tığ numarasını bir numara bile büyük yapabilirsiniz. 1, 2, bakın şöyle 3 tane ikili trabzan, zincirimi de 1 olarak sayıyorum. Arada bir zincir, bir boşluk bırakarak ikinci zincirden itibaren devam ediyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sadece başlangıçta ve bitişte 3 tane olacak. Aralardaki de 4 tane ama zaten sonra örneği gördükten sonra mantığı da çözeceksiniz niye böyle yaptığımızı. Yine bir zincir, bir boşluk ve yan yana 4 tane daha ikili trabzan. Zincirinizi fazla fazla çekin. Ben hiç saymıyorum neredeyse. Çünkü ucunda kalan kısmı yok etmek inanın oldukça kolay. Bir zincir, bir boşluk bırakıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı kuruyoruz. Dediğim gibi 100 santimetre zincir çektim. Sonuna kadar kullandım. Üzerine örnek özellikle ikinci, üçüncü sıradan sonra toplamayı yaptıktan sonra 90 santim. Tabii örgü esnek bir şey, böyle birebir ölçü tam tutmadı, tutmaz hiçbir zaman ama 90 santimlik bir başlangıcı elde ettim. 3 ve 4. Diliyorum karanlık çıkmıyordur. 1, 2, 3, 4. Ben erkek bir bebek için örüyorum bunu. O yüzden rengi böyle seçtim ve kenarını da hatta ona göre belirleyeceğim. Bir zincir, bakın bu şekilde devam ederek gittik gittik. Diyelim ki istediğimiz ölçüye ulaşacağız, ulaştık. Bitirirken de şöyle bitiriyoruz. 4 tane daha yaptım. Bir zincir. Nasıl başlarken 3 tane ikili trabzanım vardı. Bitirirken de 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve de bir sonraki sırada batım noktası gerekli bana. Yanındaki zincirimin içine başını almadan sık iğne yaparak bir bağlama noktası oluşturuyorum. Benim de zincirim fazla geldi ama hiç problem değil, kalsın öyle. Bu şekilde battaniyemizin ilk sırasını tamamlamış olduk. İkinci sıra aslında boyutu verdiğim ve örneğimin genel mantığının oluştuğu sıram. Dönüşümüz hep 3 zincir ama gevşek gevşek 3 zincir. Lütfen elinizde kasma hissederseniz bunların sayılarıyla oynayın. 3 zincir yapıp döndüm. Burada sık iğne yapmıştık. Bağlama noktası demiştim. İşte buraya 1, 2 tane daha. Yani ilk birinci sırada yaptığım gibi başlangıcımda hep zincirimle beraber 3 tane trabzan göreceğim. Şimdi boyutu verdiğim yere gelelim. Boyutu şöyle veriyoruz. Bu noktada 3 tane trabzanım var. Sonuncu trabzanımı önden arkaya doğru şu şekilde yakalayarak sık iğne ile bağlıyorum. Ve 1, 2, 3 zincir yapıp aradaki boşluğumun içine 3 tane daha, yani bakın bu birincisi olsun, 3 tane daha yaptığımda ikili trabzan, toplam 4 tane trabzan varmış gibi görünecek. Yani birinci sıradakinin aslında aynı mantığıyla devam ediyoruz. Sadece buradaki yaptığımız işlemle boyut verdik. Bunu yaptıktan sonra yine bakın şurada sonuncu, sol taraftaki sonuncu trabzanımı önden arkaya yakalayıp önce bir sık iğne yapıyorum. Sonra 1, 2, 3 zincir ve boşluğun içine 1, 2, pardon, 3 tane daha trabzan. Sonra sıradaki bakın şöyle trabzanımı yakalıyorum. O kadar kolay ve keyifli ki. Şimdi bu örneğin yapısı gereği böyle yumuşacık, çift katlı gibi bir dokusu olmakta. Bu avantaj. Ufacık bir dezavantajı var. Oldukça fazla iplik gitmekte. Dümdüz örgüye göre tabii ki fazla iplik gitmekte. Görüyorsunuz. Şu boyutu da şimdi görülebilir oldu. 1, 2, 3, şöyle 1, 2, 3 tane. Sırada gelen trabzanın sonuncusunu yakalıyorum. 1, 2, 3 tane boşluğun içine. 1, 2, 3. Bunu sadece battaniye gibi düşünmeyin. İşte bebek yeleklerinin gövde kısımlarını da rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şöyle yine yakaladım bakın. Yani birçok yerde uygulanabilir bir örnek. Büyük battaniye evet örülebilir ama ağır bir battaniye olur. 2, 3, sonuncusu Ve son olarak 3 zincir boşluğumuzu kullanıyoruz. 1, 2, 3 ve de şurada dönüş için kullandığım zincirimin tepesine yine sık iğne ile bağlıyorum ve ikinci sıramı tamamlamış oldum. Bundan sonraki sıralar ikinci sırayla hep aynı şekilde ilerleyecek. Yani 1, 2, 3 zincir yapıp döndüm. Bu sık iğne benim bağlama sık iğnemdi. Bunun tepesine 1, 2 tane daha, yani zincirimle birlikte toplam 3 tane trabzan oldu. Ve yine sırada gelen trabzan grubunun bakın şu sonuncusu yine önden arkaya doğru. Bu yön hiç değişmiyor. Önünde de arkasında da. O yüzden zaten arkalı önlü rahatlıkla kullanılabilecek bir battaniye. Bağladım. 1, 2, 3 zincir. Şu aradaki, şimdi şöyle bir boşluk var ama burayı görmüyoruz. Kendi ilk boşluğunun içine 1, 2, 3 tane ikili trabzan ve yine bakın şurada artık bu zincirimden bağımsız. Çünkü bu boşluğu ben trabzanları yapmak için kullanacağım. Şurada yapmış olduğumuz 3 tane trabzandan şu üçüncüsünü, yani şu zaten boşluk kendini gösterecek, emin olun. Bağladım. 1, 2, 3 ve işte o gösterdiğim boşluğun içine yine 3 tane ikili trabzan. Sonra sırada gelen trabzan grubunun üçüncüsünün içine 1, 2, 3 ve boşluğa yine 3 tane ikili trabzan örneğimizi kurduk. Bütün battaniye boyunca aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Boyutu da görebilirsiniz, önü ve arkasını. Bu sırayı da bitirelim birlikte. Şimdi böyle ördük ördük. Ne kadar ip gitti? Nasıl düz bir şekilde bitireceğiz ve kenarına ne yapacağız? Bunlardan bahsedeceğim size. İstediğiniz bir bebe yününü kullanabilirsiniz. Özellikle alerji sebebiyle böyle çok yünlü, tüylü ipleri tercih etmemenizi öneririm bu noktada. 1, 2, 3. Şöyle son kısma doğru.
Son kez şöyle yakından bu grubun son trabzanını yakalıyorum. 1, 2, 3 boşluğumun içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve de buradaki dönüş zincirimin, bakın şuradakinin tepesine sık iğne ile batıyorum. Çok keyifle ilerliyor. Evet, çok hızlı gitmeyebiliyor. Çünkü her seferinde biz yarım sıra kadar ilerliyoruz. 1, 2, 3 döndüm. Yine buradaki sık iğnenin içine 1, 2 dedim. Buradaki trabzanımı önden arkaya doğru bağladım ve 1, 2, 3 zincir boşluğun içine 3 tane trabzan. Buna çok benzer bir 3 boyutlu daha örneğim var. Onu da yine hem yukarıya hem açıklamalar kısmına eklerim. Onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben 1 metre yapmak istedim ama sizler kare yapmak isterseniz 90'a 90 ya da başlangıç ölçünüz neyse o ölçüde örerek kare haline getirebilirsiniz. Şimdi battaniyemizi örüp bitirdik. Nasıl bunu bitireceğiz ve kenar çerçevesini yapacağız onu göstereyim. Evet, büyük battaniyemi de göstereceğim. Başladığımız nokta burasıydı. Şöyle arkalı önlü göstereyim size. Şurayı ön olarak kabul ettim ben. 1 metre ördüm. Şimdi eğer kare örmek isterseniz 250 metrelik bir iple tam 6 tane ip örüyorsunuz. Kare oluyor. Ben hafif bir dikdörtgen yapmak istediğim için 7. ipi de açtım. 7 tane ile de bu daha çerçeve yok bakın. 7 adedi kullandım. Eğer kenarda yapmak isterseniz 8. bir ipiniz olması gerekli bence. Ben 7.'nin kalan kısmını kullanacağım bu aşamada. Şimdi yaptık, bitirdik. Şöyle kenarı dilim dilim ama ben düz bir bitiş olmasını istiyorum ki kenar oyası yapabileyim. Bunun için de bitirdiğimizde şimdi 3 zincir yapıp döndüm. Battaniyem biraz büyük olduğu için şöyle diliyorum, rahatça göstereceğim size. 3 zincir yapıp döndüm. Kenardaki şu kenar düzgün gidiyor bu şekilde. Dönüşümüzü yapalım. Yani köşe sık iğnesinin içine 1, 2, 3 tane trabzanımızı yaptık ve de şurada bunu bağlıyorduk. Ama artık ben burada düzleme işlemi yapacağım için boyut vermeme gerek yok. Trabzanımın tepesine şöyle sık iğne ile bağladım.
Şu kısmın düz olması adına vereceğim zincir sayısında değişiklik yapabilirsiniz. Sizin elinizin kasma durumuna, elinizin sıkılığına göre. Ben gevşekçe 1, 2, 3 zincir yapıyorum ve buradaki sivri tepeye sık iğne ile bağlıyorum. 1, 2, 3. Baktınız ki kasıyor, 4 zincir yapın. Hiç problem değil. Şu tepelere. Yani şöyle göstereyim. Böyle sivri sivri tepeler var ya, her bir tepeye batarak bu bitiş kısmını önce bir düzeltiyorum. 1, 2, 3. Şöyle göstereyim. Hem bu genişlemeyi engelleyecek hem de buraya düzgün bir form kazandıracak. Sıramızın sonuna kadar bunu yapacağız. Ben hiç kenar istemiyorum, benim için bu kafi derseniz burada bile bitirebilirsiniz battaniyenizi. Ama ben erkek için ördüğüm için böyle çok hani fırfırlı falan bir şey yapmayacağım. Oldukça düz bir kenar, trabzanlı bir kenar yapacağım ve bitireceğim bunu. Ama bazen farklı renklerde çalışmak isteyen ya da farklı kenarlar görmek isteyenler olabiliyor. Ki yine kanalda güzel 3 boyutlu kenar oyalarım var. Buna da uygun daha sonrasında muhtemelen çarşamba günü farklı bir kenar uygulayabilirim küçük bir köşesinde. Evet, bu şekilde üçer zincir yaparak kenarımızı tamamlayalım. Evet, sıramın sonuna gelirken yine şu köşedeyim. 3 zincir yapıp buradaki zincirimin tepesine de bağlayarak en son bitiş sırasını düzeltmiş oldum. Şimdi artık dört bir tarafa trabzan yapacağım. Sade bir bitiriş olacak. Şimdi bu noktada ben şu noktadayım. 1, 2, 3 zincir yaptım. Battaniyemin yünü sebebiyle geri döndüm. Şimdi ön kısmın bu taraf olması lazım. Önü arkası yok ama başlangıçtaki kısmı yani bu tarafa doğru tercih ettim. Şimdi yine elinizin sıkılığı burada kritik. Ben yaklaşık sayılar verebilirim size bu noktada. Buradan başlıyoruz. Önce boşlukların içini doldurarak. 1, 2, 3. Çünkü 3 zincir yaptım. Bir tane de tepeye.
1, 2, 3. Bir tane de tepeye. Dümdüz öreceğim ve bunu 4 kenar için yapacağım. Tabii ki batım noktalarını göstereceğim sizlere ve köşe dönüşünün nasıl olduğunu da. Ama şöyle düşünün, bir klasik kare motif örüyoruz ve kare motifin etrafını dolaşıyormuşuz gibi düşünün. Pardon, burada bir hata yaptım. 3 tane 4. tepeye. Böyle düşünürsek çok mantıkla nasıl döneceğimizi çözebiliriz. Bir tane de tepeye. Şöyle baktığımızda bakın gayet düzgün bir yerleşim oldu. Bu çerçeveden sonra dilerseniz güzel bir kenar oyası yapabilirsiniz. Dediğim gibi yine 3 boyutlu bir halde kenar oyaları var. Onlardan yapabilirsiniz. Ya da bu aşamada bile bitirmeniz mümkün. Ben bundan sonra bir sırada sık iğne gideceğim ki çok esneme yapmasın ve battaniyemi tamamlayacağım. Şimdi buradan başladık. Köşeye kadar gelelim. Köşedeki dönüşü arttırmayı ve bu kenardaki sayılarımı vereyim sizlere. Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Son kısımda normal trabzanlarımız bizi karşıladı. Oraya doğru diye yine birer birer trabzanımızı yapıyoruz. Gelelim köşeye. Şurada zincirimizin tepesi benim köşemin olacağı nokta. Buraya, şu noktaya 1, aynı yere 2, aynı noktaya 3, aynı noktaya 4 ve aynı noktaya 5 tane trabzan yaptım. Sivri bir köşe istemiyorum. Bu hoşuma giden bir dönüş. Bu şekilde aynı noktaya 5 tane ikili trabzan yaparak rahatça döndürdüm. Ve kenar kısmına ulaştım. Şimdi buradaki kenarda şu benim kenar hattımdı. Bunun içine 1, 2. Yine dediğim gibi hep kontrol edin lütfen. Marullanma yapıyorsa azaltın, kasma yapıyorsa arttırın. Aralarındaki bağlantı noktaları vardı. Şuralar. Bakın oraya bir tane. Görüyorsunuz şu kısmı. Bu kenara 1, 2 tane. Bağlantı noktasına bir tane. Kenara 2 tane olmak üzere bu kenarımızın trabzanlarını da şu şekilde oluşturuyorum.
Düzgünce döndük. Bu kenarı da tamamladıktan sonra geleceğiz başladığımız noktaya. Bu noktada da yine tarif edeceğim. Sonra zaten diğer kenar bu şimdi gösterdiğim yerin aynısı. Dilerseniz bu noktada kesebilirsiniz. Artık ipinizin de tabii durumuna bağlı olarak. Ya da biraz daha ipiniz varsa çerçeve yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi biraz önce de farklı kenarlar yaparak tamamlanabilir. Bu kenarı da bitirelim. Son kez başladığımız sıranın olduğu yeri de göstereyim. Evet, bu kenarımı da bitirirken köşeyi bir kez daha göstermek istiyorum. Önce bu kenarın şöyle bitimini yaptık. Köşede aynı noktaya 5 tane ikili trabzan yapıyorduk. Şuradaki tepeyi bu noktada kendime hedef aldım. Buraya 1, 2, 3, 4 ve 5 düzgünce döndü. Burada her bir trabzanın başladığımız noktadayız bu arada. Arka kısmını, şu kısmını kullanarak ilerliyorum ben. Burada bir, bakın şu iç kısmına doğru batıyorum. 2. Hatırlarsanız bir zincir yapıp bir tane boşluk bırakmıştık. Dolayısıyla oraya da bir tane ikili trabzan. 4 tane vardı. Her birinin üstüne birer tane daha. Şu kısımdan batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Arada sadece bir zincirim vardı. Bir boşluk. Ve yine 1, 2, 3 ve 4. Şöyle düzgünce döndü. Bu şekilde çepeçevre battaniyemin etrafından dolaşacağım. Sık iğne yapılabilir ama ben de zannediyorum yapmayacağım. Hem ipim belki yetmeyebilir hem de benim için bu bitiş gayet sade ve düzgün bir bitiş oldu. Gayet yeterli. Sizler isterseniz bunu birkaç sıra daha örebilirsiniz. Öyle şerit kısmını sevdiyseniz yani farklı varyasyonlar yapmak mümkün. 7 tane iplik kullandım. Bilginiz olsun, tekrar söylüyorum. 90 santimetreye yaklaşık 1 metre, yani 100 santimetre bir dikdörtgen bebek battaniyesi için.
Şöyle pufur pufur yumuşacık bir battaniye oldu. Kenar kısmı ile ilgili de hazır elimde böyle düz bir zemin ve battaniye varken bir kenar çalışabilirim ve sizlerle de bugün pazartesi projemiz bu. Eğer yetiştirebilirsem de bu hazır düz kenara çarşamba günü farklı bir kenar yapıp seçeneğe bağlı olarak, isteğinize bağlı olarak uygulayabileceğiniz bir kenarı paylaşmaya çalışacağım. Bu şekilde bir pazartesi projesinin daha sonuna geldik. Pazartesi, mümkünse çarşamba ve cumartesi günleri de bizim motif günümüz biliyorsunuz. Paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Desteğiniz benim için çok önemli. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenilerinizi eksik etmeyin ne olur. Instagram'da da yine Atölye Hobiyim. Sorularınız olursa bazen resim göndermek istiyorsunuz. Oradan da bana resimlerinizi rahatlıkla gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.